Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Başlıktan da anlayacağınız üzere hiç enerji dolu bir video değil. Maalesef iki gün önce Ankara'da yaşanan bir trafik kazasında, motosiklet kazasında bir arkadaşımızı bir arkadaşımızı daha kaybettik. Allah rahmet eylesin diyoruz. Ailesine, yakınlarına başsağlığı, sabır diliyoruz. Gencecik adam. Motosikleti yani bir süre veya tamamen kullanmama kararı aldım kendi kendime. Şu anda motorun satışını vermek üzere bir yere kadar gidiyorum. Yani bu kazayla alakalı Ankara son dakikaya düşen bir video var. Onu da eklerim. Bana gelen farklı görüntüler de var. Tabii bunları paylaşmayacağım. Yani çok sıkıntılı fotoğraflar. Yani onu o halde gördükten sonra psikolojik olarak çok etkilendim. Ondan dolayı bir süre veya tamamen ekipmanlarımı, motoru, bütün her şeyi satışa çıkardım. Motorum satıldı. Şu an motorun satışını vermeye gidiyorum bir arkadaşın yanına. Gösterecek. Büyük olasılıkla alacak motoru. Yani şöyle göstereyim. Hiç aklımda yoktu. Motorun deposu full. Bu kaza beni gerçekten çok etkiledi. Yani o kaza yaptı diye değil ama ne bileyim, insan çok kötü hissediyor. Beni sevenlerin beni o halde görmesini istemem. Yani her motosiklet kullanan böyle bir tabloyla karşılaşacak diye bir kural yok. Yani videonun altında yorumlarda, yani kaza videosunun altında yorumlarda yok işte kask kullanmıyor, yok işte Ekipman giymemiş, yok niye o kadar hız yapıyorsun, yok bilmem ne falan gibi çirkin yorumlar var. O anki kazanın oluş şeklini kimse bilmiyor. Herkes kafasına göre oturduğu yerden yorum yapmak kolay. Bu adam neler yaşadı? Nasıl kaza gerçekleşti? Hiçbir bilgisi yok. Oradan kafasına göre yorum yapıyor. Lütfen böyle şeyler yapmayalım ya. Yani o yorumları o insanın yakınları da okuyor. Yani elimize ne geçiyor bilmiyorum. Velhasıl büyük bir ihtimal uzunca bir süre veya tamamen motor kullan. Yani bir arkadaşıma diyordum kaza yaptığın için motor bırakılır mı diye. Bırakılırmış. Demek ki o da benim gibi psikolojik bayağı etkilendi. Ondan dolayı bıraktı. Şu an ona çok hak veriyorum. YouTube'a içerik üretmeye devam edeceğim. Aklımda zaten hani motovlogun yanı sıra farklı e, içerikler de vardı. Motovlog aradan çıkmış olur. O diğer aklımdaki konularda devam ederim. Yani büyük bir ihtimal e, ilk videom e, araçlarla alakalı olacak. Arabayla alakalı içerikler düşünüyorum. Farklı içerikler de var. Sırayla hep birlikte inşallah göreceğiz. Arkadaşlar size tavsiyem, lütfen ekipmansız, koruma olmadan ve gerektiği yerde, gerektiği hızlarda motor kullanın. Yani bu sizin profesyonelliğinizin dışında bir olay. Altın elbiseli adam, yılların motorcusu, yılların tecrübesi. Yani gayet normal bir şekilde motorunu kullanırken bir yayanın yüzünden hayatını kaybetti. Bir araç da değil yani, bir yaya. Yani ondan dolayı motoru ne kadar da kullanmayı bilseniz Ne kadar da ben kaza yapmam, dikkatli kullanıyorum deseniz, trafikte yirmi kilometre hızlı giderken de bir araç size gelip çarpabilir. Veya yirmi kilometre hızlı giderken de e, bir kaza yaşayıp düşüp kafanızı, kolunuzu, bacağınızı, bir yerinizi çarpıp kırabilirsiniz. Ondan dolayı lütfen ama lütfen full ekipman ve e, son derece dikkatli motor kullanalım. Yani motor kazasında vefat eden abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, bunların büyük bir çoğunluğu yılların motorcusu, yılların tecrübesi ama e, en ufak bir şey de oluyor yani kaza neticede. Ondan dolayı e, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Biraz can sıkıcı bir video. Kusura bakmayın. Bunu sizle paylaşmak istedim. Sizden ricam çok dikkatli olun. Yani şu an motorla gidiyorum ama sağımdan solumdan geçen arabalarda yani hiç ürkmediğim kadar çok ürküyorum. Sanki gelip bana da çarpacakmış gibi. Yani Türkiye'de maalesef motor kullanmak zor. Yani en son videomda motor kullanayım motor diye bir telkinde bulunuyordum. Yani şu an o anki düşüncelerimle şu anki düşüncelerim yüzde yüz birbirine zıt. Yani tam bu noktada, yani geçtiğim kavşağa gelmeden önceki noktada bir kaza yaptım. Yani hiçbir şey yok. Böyle dümdüz gidiyorum. Yolda ıslaklık yok. Motorun bir arızası yok. Bir araba yok. Bir şey yok. Yani yerde herhangi bir ekstra yabancı bir malzeme bir şey yok. Dümdüz yolda düştüm. altmış yetmiş kilometre hızla. Yani o, o kazayı hala çözümleyebilmiş değilim. Düz yolda giderken motor altından kayıverdi. Kaza oluyor. Yani her ne kadar dış etken olmasa, sizin hatanız olmasa da bir kaza oluyor. Bundan dolayı Sevdiklerimiz üzülebiliyor. Velhasıl başınızı çok ağrıttım. Ee, motor satışını verdikten sonra muhtemelen bugün veya yarın, bugün günlerden Perşembe, bugün veya yarın videoyu atmış olurum. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Ee, hepiniz Allah'a emanet olun, dikkat edin. Motor kullanmaya devam edecekseniz lütfen çok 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 dikkatli olun. Motor içerikleri gelir mi bilmiyorum ama şu an için e, motor kullanmayı düşünmüyorum. Ekipmanlarımı dahi satışa çıkardım. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.